Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun sevgili gençler. Bugün İslam düşüncesinde yorumlar konusunu tekrar edeceğiz. Kısa bir tekrar yapacağız. Din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebepleri nelerdir? Din nedir? Allah tarafından peygamber aracılığı ile gönderilen akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleri ile hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi kurallar bütünüdür. Yani Allah-u Teala'nın bizlerin ahiret ve dünya ve ahiret mutluluğu için gönderdiği ilahi kurallar bütününe diyoruz biz kısaca din diyoruz arkadaşlar. Din akıl sahibi bir varlık olan insana hitap eder. Yani din aklımız olduğu için bizi muhatap eder, muhatap alır. Vahyin muhatabı kimdir arkadaşlar? İnsandır. Din anlayışı ise Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği dini kuralların, öğütlerin insanlar tarafından algılanma, anlaşılma, yorumlanma biçimidir. Bu çok önemli. Demek ki din Allah'ın gönderdiği kurallar, din anlayışı ise Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği bu öğütlerin, bu kuralların insanlar tarafından anlama, algılama ve yorumlanma biçimine biz ne diyoruz? Din anlayışı diyoruz. İnsanların düşünme ve anlama yetenekleri, analiz yetenekleri çok farklı olduğu için din anlayışları da ne olur? Farklı olur. Dinin amacı insanları kötülüklerden uzaklaştırmak, dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmaktır. Din ve din anlayışı arasında bazı farklar vardır arkadaşlar. Demek ki din Allah'ın gönderdiği kurallar bütünü, din anlayışı bu kuralların nesiydi? Yorumlanma biçimine biz din anlayışı diyoruz. Peki bu farklar nelermiş? Din vahiy yoluyla gönderilir ve kesinlikle değişmez. Akıl sahiplerine hitap eder, kötülüklerden sakındırır, dünya ve ahiret mutluluğunu hedefler, onu sağlar. Din anlayışı ise zamanla değişebilir, kişilere ve topluma göre farklılık gösterebilir. Çünkü her farklılığın, her, her toplumun, her kişinin farklı bir anlayışı, farklı bir ihtiyacı vardır. İnsanların bakış açısına göre din anlayışı oluşur. Çevresel faktörlerden ne yapar? Etkilenir. Kültürden, coğrafi faktörlerden, toplumlardan etkilenir. Önemli olan din anlayışının dinin aslına Aykırı olmaması. İslam dininin ilk yıllarında Müslümanlar dini konularda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a soru sorabiliyor ve bakış açılarını buna göre belirleyebiliyorlar. Yani o zaman bir sorun çıktığında, bir problem çıktığında sorularını direkt olarak Hazreti Muhammed'e soruyorlar ve bir sıkıntı çıkmıyordu. Peygamberimiz bunları cevaplıyordu. Ama Hazreti Peygamber Müslümanların bu çözüm yollarını gösterirken de onlara ne yapıyordu? Örnek oluyordu ve kişilerin durumlarına göre cevaplar da verdiği oluyordu. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra arkadaşlar İslam dini Kuzey Afrika, Afrika, Suriye, Irak, Anadolu, Kafkasya, İran, Orta Asya ve Hindistan'a kadar ne yaptı? Ulaştı. Geniş bir bölgede, geniş bir coğrafyada Müslümanlık yayıldı. Evet, bu nedenle elbette ki de ne oldu? Değişik toplumlar, değişik insanlarla insanlar İslam dinine muhatap oldular. Onların eski yaşantıları, kültürel alışkanlıklarını tamamen terk etmeleri ne oldu? Mümkün değildi zaten. Öyle Müslüman oldular. Sonradan İslam'ı kabul eden bu değişik kültüre ait toplumlar, insanlar, din anlayışları da ne yaptı? Bunlardaki, bunların yorumlamaları, din anlayışları eski kültürlerinden, eski adetlerinden ne oldu arkadaşlar? Elbette ki izler taşıdı, onlardan etkilendi. Din anlayışındaki yorum farklılıklarının nedenleri veya sebepleri nelerdir dediğimizde birincisi arkadaşlar dini metinlerden kaynaklanan sebepler. Bunu ileride biraz açacağız. Kültürel nedenler, coğrafi sebepler, siyasi sebepler, sosyal sebepler ve insan yapısından kaynaklanan nedenler. Demek ki din anlayışındaki yorum farklılıklarının altı tane sebebi var. Bunlar da dini metinlerden kaynaklanan kültürel sebepler, coğrafi sebepler, siyasi sebepler, sosyal sebepler ve insanın yapısından kaynaklanan sebepler. İslam tarihi boyunca ortaya çıkan farklı anlayışlar hayatı kolaylaştırmıştır. İnsanlar İslam'ı farklı yorumlardan kendilerine uygun olanı kolayca seçebilmişlerdir. Mesela burada çeşit çeşit renkli, renkler var. Bu renkler aslında güzellikleri ne yapıyor? Bize gösteriyor. Yani gözümüze böyle bir güzellik şeyi sunuyor, görseli sunuyor. Mezhep kavramı arkadaşlar. Şimdi bu yorumlar anlatırken bizim karşımıza çıkacak en önemli kavramlardan bir tanesi mezhep kavramı. Mezhep kavramı nedir? İslam düşüncesinde yorum biçimlerinde mezhep.
Gidilecek yol, takip edilen yöntem, ekol anlamlarına gelir. İslam kültüründe dini ilimlerde yetkin olan bir bilginin, yani dini ilimlerde yetkin, o konuda kendini yetiştirmiş bir bilginin dinin ayrıntılarıyla ilgili konularda kendine özgü kural ve metotla meydana getirdiği görüşler toplamına ne denir arkadaşlar? Mezhep denir. Demek ki mezhep İslam dinindeki İslam dini konusunda kendini yetiştirmiş, belli bir yetkinliğe ulaşmış din bilgininin çeşitli etkilerle kendi görüşlerini harmanlayarak dinin ayrıntılarıyla ilgili konularda, yani dinin özüyle ilgili değil, dinin ayrıntılarıyla ilgili konularda kendine özgü kural ve metotla meydana getirdiği görüşler toplamına biz ne diyoruz? Mezhep diyoruz sevgili gençler. İslam düşüncesinde yorum biçimleri üç farklı alanda ortaya çıkmıştır. Bunlar inançla ilgili yorumlar. Bunun diğer adı itikadi yorumlar. iki. Fıkhi yorumlar. üç. Tasavvufi yorumlar. Demek ki üç çeşit yorum şeklimiz var. Bunları ne yapacağız şimdi? Teker teker işlemeye devam edeceğiz. İslam düşüncesindeki itikadi yorumlar, yani inançla ilgili yorumlar. İtikat ne demek? Dünya ve ahirette insanların mutlu olmaları için Allah'ın göndermiş olduğu kuralların hepsini kesin bir şekilde kabullenmesi ve inanmayı ifade eden kavram nedir? İtikattır. Diğer adı da inançtır. Diğer adı da im- imandır. İslam dininde gönülden bir bağlılıkla kesin olarak inanılması gereken esaslar vardır arkadaşlar. Yani bu esasları biz ne diyoruz? İmanın şartları, imanın esasları diyoruz. Bunlarda İslam inanç esasları nelermiş? bir. Allah'a iman. iki. Meleklere iman. üç. Kitaplara iman. dört. Peygamberlere iman. beş. Ahiret gününe iman. altı. Kadere ve kazaya iman. Hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman. Bunu biz amentü duasında ne diyoruz? Amentü billahi. Allah'ın birliğine, tekliğine inandım. Ve melaiketihi, meleklerine ve kütübihi, kitaplarına ve rusulihi, peygamberlerine ve yevmil ahiri, ahiret gününe ve bil kaderi hayri, kadere inanmak bu duada da sayılıyor. Bunlara biz ne diyoruz? İmanın şartları, İslam'ın inanç esasları diyoruz. Müslümanlar inanç konularının bazı ayrıntılarında farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Evet, bu farklı görüşleri biz ne diyoruz? İtikadi, yani inançla ilgili yorumlar diyoruz. Bunlardan inançla ilgili yorum biçimleri de şunlar arkadaşlar. bir. Maturidilik. iki. Eş'arilik arkadaşlar. Biri maturidilik, biri diğeri eş'arilik.
İmam-ı Maturidilik. Maturidi. Kurucusu İmam-ı Maturidi. Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed bin el Maturidi. Akıl, aklı bilgi kaynağı olarak kullanmıştır. En meşhur eseri Kitab-ı Tevhid'dir. Demek ki İmam Maturidi'nin özelliği neymiş? Aklı bilgi kaynağı olarak kullanmış ve en meşhur eseri de nedir? Kitab-ı Tevhid'dir. Maturidiliğin temel görüşleri arkadaşlar. Büyük günah işleyen yaptığı günahın haram oluşunu inkar etmedikçe dinden çıkmaz. İkincisi, Allah akılla bilinir fakat dini emir ve ibadetler ise akılla bilinemez. Üçüncüsü, cennete giden müminler Allah'ı göreceklerdir. Dördüncüsü, dördüncüsü Allah'ın zatından ayrılmayan sıfatları vardır. Evet, bunlar İmam-ı Maturidi'nin yani Maturidiliğin ana görüşleri olarak sıralanabilir. İkinci itikadi yorum arkadaşlar Eş'arili. Kurucusu İmam-ı Eş'ari'dir. Ebul Hasan el-Eş'ari olarak anılır. Eş'ariliğin temel görüşleri ise arkadaşlar cennetlikler ahirette Allah'a göreceklerdir. Bu ortak bir görüş zaten. Allah'ın birliği sıfatları ve isimleri konusunda ayet ve hadisler esastır. Üçüncüsü Allah'ın zati ve subuti sıfatları vardır. Dördüncüsü büyük günah işleyen günahı helal saymadıkça dinden çıkmaz. Bu da ortak bir görüş zaten. Demek ki mesela içki içmeyi, içki içen bir insan içki bu zamanda haram olur ders, haram olur mu derse ne yapar? Dinden çıkar. Ama haram ama içiyorum derse dinden çıkmaz. Sadece Allah'a hesabını vermek durumunda kalır. Evet arkadaşlar, İslam düşüncesinde fıkhi yorumlar. Fıkhi yorumlar deyince fıkıh ne demek? Bir şeyi bilmek, iyi ve tam anlamak, derinlemesine kavramak anlamlarına gelir. İslam'ın bireysel ve toplumsal hayata ilişkin hükümlerini bilmeyi ifade eden bu yorumlara biz fıkhi yorumlar diyoruz. Bu alanlardaki ilim dalının adı da fıkıhtır. Böyle bir ilim dalı da var. İslam tarihinde ibadetler ve ahlaki konularla ilgili ortaya konulan farklı uygulamalara ve bu yorumlara fıkhi yorumlar denir arkadaşlar. İslam'ca baş, İslam'da başlıca ibadetler nelerdir dediğimizde biz buna İslam'ın şartları da diyoruz zaten. Bir kelime-i şehadet getirmek, iki namaz kılmak, üç oruç tutmak, dört zekat vermek, beş hacca gitmek. Evet, fıkıh ile fıkhi yorum dediğimiz fıkıhla ilgili yorum biçimleri nelerdir? Bir, Hanefilik arkadaşlar. İki, Malikilik. Üç, Şafiilik. Dört, Hanbelilik. Dört tane fıkhi yorumumuz var. Bunlara ne diyoruz biz? Birincisi Hanefilik, ikincisi Malikilik, üçüncüsü Hanbelilik ve Şafiilik. Bir de Caferilik var arkadaşlar.
Hanefilik nedir? Hanefi, Ebu Hanefilik, Ebu Hanife'nin görüşleri etrafında oluşan mezhebe biz ne diyoruz? Hanefi mezhebi diyoruz. Asıl adı Numan bin Sabit'tir. Kur'an-ı Kerim ve sünnetten hüküm çıkarma yönteminin oluşmasında büyük katkıları olmuştur. Ebu Hanife yedi yüz altmış yedi yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Türkiye, Balkanlar, Kafkasya, Türkistan, Afganistan, Pakistan, Bangladeş ve Hindistan'da bu mezhep yaygındır. İkincisi arkadaşlar Malikilik. Malik bin Enes'in görüşleri etrafında oluşmuştur. Asıl adı Ebu Abdullah bin Malik Enes'tir. İslam dünyasının en meşhur hadis kaynaklarından El-Muvatta'yı hazırlamıştır. El-Muvatta Maliki İmam Malik bin Enes'in eserin, Enes'in eseridir. Bu mezhep Kuzey Afrika, bazı Kuzey ve Batı Afrika ülkelerinde yaygındır. Maliki mezhebi Medineli sahabelerin görüşlerine özel önem vermiştir. Demek ki Medineli sahabelerin görüşlerine özel önem veren mezhep hangisiymiş arkadaşlar? Malikilik. Bu demek değildi ki diğerleri önem vermemiştir. Evet, diğerleri de önem vermiştir. Şafiilik. Ebu Hanife'nin görüşleri etrafında oluşan Ebu Hanife'nin değil, evet yanlış oldu pardon. Şafii'nin görüşleri etrafında oluşan mezheptir. Asıl Asıl adı Şafii'dir. Kur'an-ı Kerim ve sünnetten hüküm çıkartma yönteminin oluşmasına büyük katkı sağlamıştır. Evet, İmam Şafiilik arkadaşlar e, özellikle bizim Doğu Anadolu'da falan yaygındır. Hani Şafii diyoruz bazen. İbadetler konusunda bazı farklar onlarda da ne yapmaktadır? Görülmektedir. Hanbelilik. Malik bin Enes'in imamı e, Hanbeli, İmam-ı Hanbel'in görüşleri etrafında oluşan mezhebe biz ne diyoruz? Hanbelilik diyoruz. İslam e, ülkelerinin çeşitli yerlerinde yaygındır. Genelde Afrika'da ve Suudi Arabistan'da yaygındır sevgili arkadaşlar. Din alanında farklı yorumların benimsenebilmesi için İslam'ın temel kaynakları olan Kur'an ayetlerine ve Hazreti Peygamber'in sünnetine aykırı olmaması gerekiyor. Bu çok önemli. Evet, farklı yorumların benimsenebilmesi için İslam'ın temel kaynakları olan Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber'in sünnetine aykırı olmaması gerekir. Yetkin olmayan, yani alim olmayan, kendini yetiştirmemiş kişilerin ortaya attığı her görüş ve yorum bir din, din anlayışı olarak değerlendirilemez ve kabul edilemez. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitti. E, dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tasavvufi yorumlar, yani diğer adıyla ahlaki yorumları diğer dersimizde işleyeceğiz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sağlıklı, sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.